Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen onları hidayete davet edersen ey Muhammed, onlar senin söylediklerini işitmezler. İşitmezler. وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ اِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sen onların sana bakar olduğunu görürsün ama onlar görmezler diyor Allah azze ve Celle. Bakıyorlar. Yani görmekse, gözü açtığı zaman renkleri görmekse, idrak etmekse peygamberi görüyorlar. Ama peygamberi sıradan bir insan gibi görüyorlar. Onun söylediklerini çarşı pazarda konuşulan kelam gibi düşünüyorlar. Allah diyor sana baktıklarını görürsün fakat onlar görmezler. Fakat onlar görmezler. Demek ki kardeşlerim bazı insanlar vardır. Bu insanların basiretleri Allah tarafından bağlanmıştır. Basiretleri Allah tarafından bağlı olduğu için de siz ne söylerseniz söyleyin, ne anlatırsanız anlatın sizi anlamazlar. Araf suresinde Rabbimiz diyor ki وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Biz insanların ve cinlerin birçoğunu cehenneme doldurduk diyor. Bu cehenneme dolan insanların özelliği nedir? لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Kalp var, akıl var. Ama o kalple akletmezler. لَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Gözleri vardır fakat görmezler. لَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulakları vardır fakat kulaklarıyla işitmezler. اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ. Bunlar hayvanlar gibi olan insanlardır diyor. Allah bir adamın basiretini bağlamışsa, kalbini kapatmışsa, siz ona ne anlatırsanız anlatın boştur. Duyar ama işitmez. Bakar ama görmez. Kafasına girer ama sizin söylediklerinizi anlamaz. Kimdir bu insanlar genelde? Allah'ın basiretli olan kitabından yüz çeviren ve basiretli kitaptan yüz çevirdiğinden dolayı basireti kör olan insanlardır. Bakın kardeşler, bazı insanlar vardır. Ben bir davetçi olarak bunu çok tecrübe etmişimdir. Futboldan konuşun, adam öyle bir heyecanlı konuşur ki ömründe maç izlememiş adamın iştahı kabarır. Magazinden konuşun, adamın yüreğinde öyle bir sevinç olur ki yüzünün her milimine o sevinç yansır. Siyasetten konuşun, zannedersiniz Beyaz Saray'ın baş danışmanıdır. Öyle ince tahliller yapar, öyle güzel şeyler anlatır, köşe yazılarından alıntı yapar, maşallah barekallah dersiniz.
Allah'ın kelamından konuşmaya başladığınız anda afallar, aptallaşır, boş gözlerle size bakmaya başlar.
Allah'ın kelamından konuşmaya başladığınız anda afallar, aptallaşır, boş gözlerle size bakmaya başlar.
O biraz önce cevval olan, sözü böyle inciyi kolyeye dizer gibi sözü cümle içerisinde dizen, konuştuğu zaman insanları hayretler içerisinde bırakan o koca koca diploma sahibi adamlar sıra Allah'ın kelamına geldiği zaman bakarsınız ki size boş gözlerle bakıyorlar.
O biraz önce cevval olan, sözü böyle inciyi kolyeye dizer gibi sözü cümle içerisinde dizen, konuştuğu zaman insanlara hayretler içerisinde bırakan o koca koca diploma sahibi adamlar sıra Allah'ın kelamına geldiği zaman bakarsınız ki size boş gözlerle bakıyorlar.
Affınıza sığınıyorum, bir aptal gibi, anlamayan bir insan gibi boş boş sizi dinlemeye başlıyorlar.
Affınıza sığınıyorum, bir aptal gibi, anlamayan bir insan gibi boş boş sizi dinlemeye başlıyorlar.
Niye? Çünkü Allah'ın kelamından yüz çevirdiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların basiretlerini bağlamıştır.
Niye? Çünkü Allah'ın kelamından yüz çevirdiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların basiretlerini, basiretleri bağlandığından dolayı da sizin anlattığınızı anlamıyor.
Basiretleri bağlandığından dolayı da sizin anlattığınızı anlamaları mümkün değildir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.